Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yay burçlarını 1-7 Ocak haftası kahve falında neler bekliyor sizler için niyetlendim. Umarım keyifli bir hafta geçirirsiniz. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, aşk ve paranız bol olur diyelim. Bakalım kahve falınızda neler çıktı. İyisine iyi, kötüsünü evrene diyoruz zaten ama güzel bir haftaya hazır mısınız arkadaşlar? Kafalar biraz karışık olabilir ama bakın özellikle işinizle alakalı güzel haberler alacaksınız. Şimdi bir görsel gördüm. Orada görmüşsünüzdür belki inişi. Baya baya bu hafta iş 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 diyeceksiniz. İlişkilerle alakalı da güzel haberler var aslında. Bakalım şimdi neler varmış. Şimdi iş ve para konularında neler var? Çevreniz kalabalık, karışık. Pazartesi değil ama salı, çarşamba bulunduğunuz alanda çevrenizde çok fazla insan görüyorum. Bir. İki, bir kişiyle bakın şurada en altta bir kişiyle karşılıklı ağız ağza bir konuşma var. Buradaki aslında konuşmadan daha çok şey gibi, inatlaşma gibi bir konuda. İş ve para konularında bir kişiyle inatlaşacaksınız. Neden inatlaşacaksınız? Çünkü karşınızdaki kişi size bir haber getirecek. Burada bir haberden dolayı bir kişiyle tartıştığınız görünüyor. Özellikle salı günü için görünüyor. Bu tartışma size bir avantaj sağlar mı ya da o tarafa bir avantaj sağlar mı? Parasal konuda avantaj sağlayacak bir şey. Ve 4 rakamının olduğu bir parasal konuda avantajınız olacak görselleri var. Bunu bir cebe koyalım. Şimdi burada insanları görüyorsunuz. Bakın bir geri, bir ileri, bir geri, bir ileri devamlı ama çevrenizdeki insanların koşuşturduğu bir alan var. Burada bir hesaplaşma ya da bir hesap toparlanması gibi düşünebilirsiniz. Çarşamba, perşembe işinizle alakalı bir şeyleri toparlamak için çevrenizin de işin içinde olduğu, aslında sadece siz değil, çevrenizdeki insanların da koşuşturduğu bir döngü içerisinde perşembeye kadar bir koşuşturmanız var. Esas mevzu burada cuma günü. Üzüldüğünüz, geçmişten bugüne hani böyle sanki bu hafta ben bu kadar çok emek verdim, uğraştım, çabaladım ama ayağıma dolanan şu konu neyse ben çözemedim bunu der gibi böyle bir üzgün haliniz var. Hani kafanıza takmış, kafanızda biraz büyütmüş. Nasıl nasıl yaparım, niye çözemedim ki, emek de verdik dediğiniz bir konu, çevrenizdeki insanlarla da sanki böyle konuşmuşsunuz bu konuyu. Cuma'nın sabahı gibi düşünün. 21 rakamını görüyorum. Çok temizde yalnız bu. Onu bir söyleyeyim hemen parantez içinde. Akabinde Cuma öğleden sonra bana kalırsa size çok güzel bir haber gelecek. Sevineceğiniz, kafanıza taktığınız, çözmek için uğraştığınız konularda alacağınız haber sizi hafta sonuna müthiş rahat çıkartacak. Bir anda aydınlanma, bir sıkıntının tamamen ortadan kalkması, keyif alacağınız bir hafta sonuna sizi götürecek. Burada hani sanki şey var elinizde, dosya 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 bir şeyleri böyle almışsınız bir yere kapatıyorsunuz gibi. Hani bitiş var. Önünüzde bir engebeli yol varmış da o yolun sonuna gelmişsiniz gibi.
Güzel cevaplar alacağınız bir hafta sonuna giriş yapacaksınız. Hani cumaya kadar ben bu işi hallederim dediniz ama cuma günü hallediyorsunuz zaten. Öğleden sonra görsellerinde çıkıyor ve de çevrenizde de öncesinde nasıl nasıl olacak ya halledemedik dediğiniz konuda sanki böyle ölçümler yapmışsınız, bir şeyler ölçmüşsünüz, biçmişsiniz, bir iletişim, hop elinize temiz haber, temiz görsellerle güzel bir sürece girdiğiniz görünüyor. Bu aynı zamanda parasal bir konuda da alacağınız güzel haber ya da alacağınız bir parayı da size gösterir. Çok büyük değil ama 21 belki onunla alakalıdır. 2100, 21.000 gibi düşünün. Hani öyle bir para durumu da söz konusu olabilir. İlişkileriniz bu hafta sakin ama karşınızdaki kişinin kafası biraz karışık. Yapması gerekenler mi var? Hanede mi bir karışıklık var? Kendi ailesinde mi bir karışıklık var? Sonuç olarak karşılıklı geliyorsunuz ama o böyle zikzaklar çiziyor kafasında. Bu hafta aslında genel olarak iletişiminiz güzel. En güzel günler pazartesi, salı, perşembe, cumartesi, pazar görünüyor. Burada 3 ve 9 rakamları çok var. 3 iletişim, 9 da uzak yolculuk planları diye düşünebilirsiniz. 3 iletişim ve aynı zamanda çocuklarla alakalı konuları da bize getirir. Hani ilkokula, ortaokula giden çocuklarla alakalı bazı konuları da çözmeniz gerekebilir. Özellikle salı ve perşembe günü çocuk konularının, çocuğu olanlar için çocuk konularının aile içerisinde biraz karışıklığa sebebiyet verdiği, toparlanması gereken konuların olduğunu bize gösterir. Yurt dışından beni dinleyenler, yurt dışına çıkmayı düşünüyor musunuz? Burada bir yakın zaman için gezi var. Yurt dışı gezisi yalnız. Açık önü de. Şimdi buradan neler ekleyebiliriz? Kafalar karışık, çok düşünce var, çok çözmeniz gereken konu var. Ama bunları çok fazla hani öncesinde takılsanız da sonrasında parça parça çözmeye çalışacaksınız. Ailenizde bu hafta 4 konuyu çözüyorsunuz. 4 kişiye ait konu da olabilir. 4 kişiyi ilgilendiren ya da sizinle alakalı 4 farklı konu. Ama arkası arkasıya. Hani bunu hallettim, buna geçelim. Bunu hallettim, buna geçelim. Bunu hallettim, buna geçelim der gibi. Şimdi ev hanımı olarak değerlendirecek olsam evde toparlanması gereken konular var. Şurayı toparlayacağım, şurayı toparlayacağım. Onun 4'ü mesela öyle bile düşünebilirsiniz. 4 parçada çözeceğiniz konunuz var. Hafta sonu rahat görünüyor. İş yerinde 2 parça konunuz var. Bu iki parça konuyu çözdükten sonra önünüzde yapmış olduğunuz konuşmalarda karşı taraf ne kadar belirsiz olsa da siz istediğiniz yönde onu şekillendireceksiniz. Hani sanki böyle karşınızda bir kişi var da onu yönlendiriyorsunuz. Yönlendirmeye de açık ama.
Hani gel şunu konuşalım, tamam konuşalım. Gel şunu yapalım, tamam yapalım. Gel şu sözleşme olsun, tamam olsun der gibi. İşinizin rast gideceği bir hafta. Bakın çünkü şimdi burada görüyorsunuz dar bir yolda anlaşma yapmaya çalışıyorsunuz ama nasıl genişliyor? Yani hafta başından hafta sonuna diye değerlendirecek olsam ben, pazartesi salıyı atladıktan sonra önünüz o kadar temiz ve rahat ki. Hani açılan iş, gelen para, her türlü burada olumlu düşünce var. Olumlu görü var diyeyim ben yani. Bir bilinmezliğin bilinir hale gelmesi bile var. Salı günü yalnız üst kademe, çalışanlar için söylüyorum. Üst kademe, bir kademe üstünde olan bir kişi mesela bir baskıdan dolayı tartışma yaşayabilirsiniz. Bir beklentinin cevap bulamaması, sanki elini böyle size omzunuza koymuş çekiştiriyor sizi. Hani bir şeyi yaptırmak adına belki de onunla biraz tartışırsınız. Burada çok dolu çıkıyorsunuz o kişiye çünkü. Çok basit şeyler için canınızı sıkan bir kişi olarak görünüyor. İç dünyaya baktığım zaman karışık görünüyorsunuz. Yani kafada birçok kişi, birçok insan var. Ama hani burada kendi içinizde kalır. Hani çok da ortaya çıkacak konular olduğunu düşünmüyorum. Birebir ilişkilerde neler olur derseniz, burada karşılıklı böyle muç muç görmüyorum açıkçası. Konuşuyorsunuz, hani böyle mesafeli konuşma görselleri var. Evli ya da sevgili, mesafeli görüşmeler. Özellikle çarşamba, perşembe 3 konu, 3 konuda mesafeli görüşmeler var. Hafta sonunuz daha rahat dediğim gibi. Sanki böyle elinize bir bumerang almışsınız, atıyorsunuz geri geliyor. Yani hani burada ilişkilerde yaptığınız konuşmalarda çözüm bulunmaz. Konuşursunuz gene aynı yere gelirsiniz gibi görseller var. İlişkiler için o yüzden ne iyi ne kötü demek burada aslında doğru. Çünkü karışık ama çok da kötü değil. Hani önünüzü kapatan bir durum yok. Basa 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 basamakları çıka çıka ilişkide de bir yol almaya çalışırsınız. Yeni ilişki görseli görmedim. Yeni iş görseli derseniz salıdan sonra teklif gelebilir diyebilirim arkadaşlar. Gördüklerim bu şekildeydi. Umarım hayrınıza olanlar, iyi olanlar önünüze düşer, yolunuzu aydınlatır. Keyfiniz, sağlığınız, saatiniz bol olsun arkadaşlar. Bu haftaki kahve falınızı bu şekilde yorumladım. Umarım iyi olanlar önünüze düşer dediğim gibi. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için tabii ki çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaramı vereyim. 542 77 66 910 WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.